Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçekten çok şahane şık bir modelim var. Pırpırlı bademli oya yapıyoruz hanımlar. Daha önce alt zürafasına gittim. Hadi başlayalım. Zürafama battım hanımlar. Ee, kuyumcu kafesiyle başlıyorum. Biraz ipim uzun almışım. Evet hanımlar, görmüş olduğunuz gibi kuyumcu kafesimi tamamladım. Yandaki zürafaya tekrardan battım, dönüyorum ve o zürafanın içine iki adet sinek kanadı yapıyoruz hanımlar. Sinek kanadını tamamladım ve yanına toplam üç tane zürafa yapıyorum. Dördüncü zürafanın içine bir adet yarım pırpır yapıyorum hanımlar. Ve tekrar tepesine batıyorum. Yapmış olduğum ikinci sinek kanadının tepesine batıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Ve o boşluğa beş adet pırpır yapıyorum.
Toplamda beş adet pırpırımı tamamladım ve ipimi aşağı indirerek sinek kanadı yapmış oldum hanımlar. Yanına tekrardan bir sinek kanadı daha yapacağım. Modelimin alt zeminini oluşturdum hanımlar. Ara şeridini kuyumcu kafesi ile gidiyorum. İsterseniz dilediğiniz şekilde gidebilirsiniz hanımlar arasını. Ben bu şekilde yapıyorum. Böyle sade daha şık duruyor hanımlar. Ben bir modelimi tamamlayayım hanımlar. Tekrardan dönüş yapayım. Evet hanımlar, görmüş olduğunuz gibi modelimi tamamladım. Gerçekten çok güzel oldu. Alt zeminini böyle yapıyorum hanımlar. Ara şeridini ise altı tane kuyumcu kafesi yaptım hanımlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, şeker pembesi ile başlıyorum. İlk pırpırımın tepesine batıyorum ve yandaki pırpıra batarak zürafa şeklinde gidiyorum.
İpimi dönüyorum hanımlar. En baştaki zürafanın tepesine batıyorum ve o zürafanın içine bir adet pırpır yapıyorum. Yandaki zürafaya batıyorum. Tekrar zürafa olarak gidiyorum. İpimi tekrar dönüyorum. Aynı zürafanın içine tekrardan batıyorum. Eksilterek hanımlar dört, üç, iki, bir diye yanda muhakkak pırpırlarımızı yapıyoruz. Şimdi en son yapmış olduğum tepedeki zürafanın içine üç tane pırpır yapıyorum. Bir pırpır değil hanımlar, üç tane pırpır yapıyorum. Evet hanımlar, üç adet pırpırımı tamamladım. Bir alttaki zürafanın içine batıyorum. Tekrardan bir adet daha pırpır yapıyorum. Her bir alt zürafalara birer adet pırpır yapıyorum hanımlar.
Evet hanımlar, pırpırlı bademimizi tamamladık. Ve yandaki e, sinek kanatlarına üçer adet pırpır yapıyorum. Ve böylelikle modelimizi tamamlamış olacağız hanımlar. Evet hanımlar, görmüş olduğunuz gibi ben modelimi tamamladım. Gerçekten çok güzel, şık, şahane, yazmalarda çok zarif duracak bir model. Yapacak olan arkadaşlarımıza şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Beni destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.